Ekonomi kötü, anladık. Ama bu durumu nasıl kendi yararımıza kullanırız? Bir Türk olarak yabancı insanlara göre avantajların var. Peki nedir bu avantajlar? Amerikalı bir tane Michael düşünelim. üç yüz dolar kazanmak için bir işe girdi ve üç yüz dolar kazandı. Eline geçen para üç yüz birim para. Peki o üç yüz doları Türkiye'deki Ahmet, Mehmet, Zeynep kazanırsa ne olur? Asgari ücret olur. O yüzden ne yapacağız? Hemen telefonumuzu, kıyafetlerimizi, elimize ne geçiyorsa satacağız. Amerika'ya gideceğiz. Dolar kazanmaya başlayacağız. Tabii ki şaka. Bunu yapmayacağız. Önceki videolarımda da sürekli söylediğim gibi dolar kazanmak çok kolay. Kendinize yatırım yapın, İngilizce öğrenin demiştim. Lan onu da öğrenme gerek yok. Bu videoda öyle bir dolar kazanma yöntemi vereceğim ki bu videoyu izleyenler bu videoya denk geldiği için çok şanslı hissedecek kendini. Öylesiniz de zaten. Bu benim kendi bulduğum bir yöntemdi. Kendim yapacaktım. Normalde altın madeni bulan kişi altın madenini paylaşmaz. Ama canınız sağ olsun. İnşallah anlattıklarımı anlar, detaylıca uygular, zenginliğin tadını çıkartırsınız. Birazcık ön bilgi vermeliyim. Bu iş modeliyle milyoner olabilirsiniz. Bu işin önü çok açık. Sınırsız para kazandıracak bir yöntem. Neden bu kadar eminim? Bu yöntemi uygulayan bir sürü insan tanıyorum. Hepsi paranın içinden geçiyor. Yöntemi göstermeden önce bir ricam olacak. Kanalım yükselişe geçmek üzere. Kanalımın para kazanması da açıldı. Daha çok para kazanmam için, evet bu kadar net bir insanım. Daha çok para kazanmam için kanalıma abone olup videoma like atıp yoruma da görüşlerini belirtmeni istiyorum. Bu video için bir rekor kıralım ya. Herkes o beğen tuşuna bassın, kanala abone olsun falan filan işte. Göstereceğim bu iş modelinde e-kitap satacağız. Yazacağız mı? Hayır. Yazmakla da uğraşmayacağız. Bunun yerine direkt çalacağız. Bu da şaka. Satacağımız e-kitabın içindeki bilgiler tamamen anonim ve genel bilgiler. O yüzden kullanmamızda etik dışı hiçbir şey yok. Telif vesaire de yemeyeceğiz zaten. Kitabın içeriği kripto ile ilgili teknik analiz öğreten bir kitap. Bu kitabı satan hesapları birazcık inceleyelim. İlk inceleyeceğimiz sayfa bu. Technical Trades. Alakam yok, tanımıyorum kendisini. yüz kırk dört bin takipçisi olduğunu görüyoruz. yüz dokuz gönderi paylaşmış şu ana kadar. Burada az izlenmiş, çok izlenmiş, ortalama izlenmiş bir sürü video var. Videolarından bir tanesini hemen izleyelim. Videoda anlatılmak istenen şey şu. Bu arkadaşın sattığı kitap, ekranda bir grafik var, Bitcoin grafiği sanırım. O grafiğin aşağı mı yukarı mı çıkacağını trendler çizerek bilen bir kitap. Şimdi kripto ile ilgilenenler bilir. Trendler, kırılımlar vesaire böyle şeyler var bu arada. O grafiğin nereye çıkacağını tahmin edebiliyoruz. Arkadaş burada en çok ilgi çeken şeyi parayı kullanmış. Güzel geçiş efektleri yapmış. Güzel sesler yapmış. Tabii siz sesleri duyamıyorsunuz telif olduğu için. Girip inceleyebilirsiniz ama. Böyle güzel içerikler üretiyor ve link biyografide yazmış. Biyografisine geldiğimde burada bir link görüyorum. Linke tıkladım. Burada iki farklı kitap sattığını görüyoruz. Bir tanesine tıkladım. Kitabın değeri yirmi bir dolar. Hemen bakalım. yirmi bir dolar.
üç yüz doksan üç T L her satıştan. Aşağılara doğru indiğimde bu videonun yedi buçuk milyon izlendiğini görüyorum. Sosyal medya pazarlamasında şöyle bir durum vardır. Bir videonun izlenmesinin, yani yedi buçuk milyon insan izlemiş, yedi buçuk milyon insanın ortalama yüzde ikisi internet sitesine giriş yapar. yedi buçuk milyonun yüzde ikisi yüz elli bindir. yüz elli bin kişi internet sitesine tıklamış yani. İnternet sitesine tıklayan insanların da yüzde ikisi genelde alışveriş yapar. yüz elli bin kişi tıklamış. yüz elli binin yüzde ikisi de üç bin yapar. Yani anlayacağınız üç bin kişi yirmi bir dolarlık bu ürünü satın almış. Hemen hesaplayalım buradan. yirmi bir çarpı üç bin. altmış üç bin dolar kazandığını görüyoruz. Buna da bakalım. altmış üç bin dolar. bir milyon yüz seksen bir bin T L. Sadece şu videonun geliri bir milyon yüz seksen bir bin T L. Bu hesapta irili ufaklı yüzlerce video var. Ve her videodan bu şekilde bu arkadaş dolar kazanıyor. Şimdi bu arkadaş Türkiye'de yaşasaydı ne olurdu? Sadece şu videoyla milyonerdi bu adam. Peki bunu atan niye bir Türk olmasın? Herhangi bir sakıncalı durum var mı ortada? Hayır. Ama biz ekonomi kötü diye kenarda oturacağız, bekleyeceğiz. Onu bunu suçlayacağız. Bahanelerimizin arkasına sığınacağız. Abi hayır. Sen ne kadar ağlarsan ağla ekonomi değişmeyecek. Sen ben nasıl kazanırım diye düşüneceksin. Bak bu adam yapıyorsa sen niye yapamayasın? Aynı telefona sen de sahipsin. Aynı içeriği sen de üretebilirsin. Niye o adam yaptı sen yapamadın? Çünkü sen hala ülkeyi boklamaya devam ediyorsun. Bak ekonomimizin iyi olduğunu ben de savunmuyorum. Geleceğimizin çok parlak olduğunu ben de savunmuyorum. Ülkece değerlendirirsen evet kötü durumdayız. Ama kendini değiştirirsen kendin iyi durumda olabilirsin. Bunda bir sakınca yok. Şimdi ne şekilde para kazanacağınıza gelelim. Ama gelmeden önce bu kadar değerli bilgiler için şu kanala abone olup şu videoya bir like atın be. Şimdi bu işi nasıl yaparsınız? Detaylıca anlatayım. Öncelikle bu tarz sayfalardan bir tanesinin kitabını satın alın. Video çekmeniz, içerik üretmeniz için elinizde bir tane olsun. Şimdi çok güzel öneriler vereceğim. O yüzden kulağınızı dört açın. Bu arkadaşlar kitabı fiziksel olarak satmıyorlar. Yani bu bir e-kitap değil. Eve geliyor bildiğiniz fiziksel bir kitap. Bu yüzden kargo ücreti var. Kitabın kendi maliyeti var. Vergileri var. Yani o yirmi bir doların tamamı o arkadaşa gelmiyor. Ama ben o yirmi bir doların tamamını kazanmayı göstereceğim. Siz bu kitabı satın alın. Dijital ortama geçirin. Hemen bir Microsoft Word dosyasıyla yapabiliyorsunuz bunu. Bir kişi sipariş verdiğinde sadece mailine göndereceksiniz. Bu kadar. Kitap maliyeti de yok, kargo maliyeti de yok. Türkçe yapmak isteyenler kitabı Türkçe'ye de çevirebilir. Bir onluk sitesinde bunu yapabiliyorsunuz. Benim bir e-kitabım vardı. İngilizceye çevirmiştim. Çok da bir para vermemiştim yani. Kitabı yayınlayabilmeniz için, satabilmeniz için bir siteye ihtiyacınız var. Bakın mesela bu arkadaşın bir internet sitesi var zaten. Bir sürü insan internet sitesi olayını dert edecek, gözünü korkutacak ve yapamayacak. Ama bakın şimdi YouTube'a girdim. İnternet sitesi nasıl kurulur?
Bakın, Google ile ücretsiz web sitesi nasıl kurulur? Sıfırdan profesyonel internet sitesi nasıl yapılır? Web sitesi nasıl yapılır? Sıfırdan e-ticaret web sitesi nasıl kurulur? Bu bizim tam da ilgilendiğimiz alanda bir video. Bu arada Onur'u da takip edin ya. Onur adamdır. Bak oğlum, adam sıfır T L'ye gösteriyor. Bu kadar da basit olamaz yazmış. Gir bak. Abi sabırlı olacaksınız. İçerikleri üreteceksiniz. Milyonlarca, yüz binlerce izlenmenize gerek yok. Kazanacaksınız para. Bakın ben garanti veriyorum. Aynı işi ben de yapıyorum. Ben de e-kitap satıyorum Instagram hesabımda. Abi koy yirmi dolara, günde üç kişi alsın altmış dolar. T L karşılığına gir kendin bak. Hatta lan, hatta yorulma lan. bin yüz yirmi beş T L. Günlük. Şu Instagram hesabının aylık geliri bir milyon T L'nin altındaysa ben bu işle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Bu kadar da net konuşuyorum yani. Neyse bakalım aranızda kim gerçekten cesur, kim gerçekten girişimci, kim gerçekten para kazanmayı istiyor. Meydan sizin. Herkes yapabilir. Her yaş grubundan insan yapabilir. Her şehirden insan yapabilir. Türkiye'de olmanız hiçbir anlam ifade etmiyor. Dolar kazanabilirsiniz. İnternetten para kazanmak için ekrandaki oynatma listesine bakabilirsin. Selametle dostum. Çok başarılar diliyorum sana. Allah'a emanet.